Bugün Alptuğ, Göktuğ ve Poyraz Efendi ormana geldi. Çık oğlum, sen de çık. Gel sen de yürüyebilirsin burada. Çok güzel bir park var burada. Orman parkı. Göktuğ yürüyor musun? Hadi sen de yürü. Konvoy halinde yürüyoruz. Gel. Evet, Alptuğ arkadaşımız çamur gördü mü dayanamaz. Çamurla bir takım değişik oyunlar yapıyor. Evet, bizim çocuklar <clears throat> yürüyüşten geliyor. İki parça odun bulmuş.
Benim odunumdan şey duman çıkıyor benim odunumdan.
Öteki de arabasına bir şeyler doldurmuş. Bu da odununu yakmış.
Benim odunumdan dumanlar çıkıyor.
Önünüze bakın çocuklar, düşmeyin.
Çekme elinden. Çekme elinden. Çekme elinden. Orada bir sürü var.
Göktuğ neler doldurdun? Hiçbir şey. O sadece arkadaşını takip etmiş.
Teşekkürler oğlum, aferin sana.
Şu onun da versene teyzeciğim. Hiç uğraştırma beni şununla.
Açacağız onu, açacağız oradan.
Onları atacağız ya, o yüzden.
Alptuğ kırsın, yakacağız.
Ay bak gözüne geliyordu az kalsın sopa.
Alptuğ kıracak. Tabii tabii. Onları bırakın, sopayı bırakın.
Bak Poyraz'ın, Göktuğ'un ağzına geldi.
Bak. Ama ateşi neyle yakacağız? Odun topla dedim, toplamadın. Ben mi toplayacağım? Hangisi? Ya.
Evet, bir miktar su ile çamur yaptık. Kurcalayın çocuklar. Merhaba, merhaba, merhaba. Kanalımıza abone olmayı bu sefer unutmayalım. Lütfen bu sefer unutmayalım. Bu çocuklar ne yapıyorlar? Ormanda bir park bulmuşlar. Oynuyorlar.
Evet, önce benim. Poyraz gel diğer parktan.
Tamam, kay sen Poyraz, o da kaysın.
Diğer parka gidelim gel.
Hop. Oley. Hadi Göktuğ sen de kay.
Gel diğer parka. Diğer parka gel. Diğer park şurada.
Hadi kaysana. Neden bekliyorsun? Kay.
Diğer parka.
Başka park mı var?
Gözükmüyor ama.
Gözükmeyen park. Evet. Görünmezlik iksiri içmiş bir park bulacağız şimdi. Görünmüyormuş. Kaydıraktan kaysana oğlum. Görünmez parka gidiyoruz. Nerede Gök Alptuğ? Görünmez park nerede? Görünmez parka gidiyoruz. Çok heyecanlı. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz çocuklar?
Bir bilinmeze doğru ilerliyoruz.
Hı. Görünmeyen bir park.
Kullanmış burası.
Yosunlanmış. Nasıl çıkacağız oradan?
Ben çık.
Önüne bak.
Nasıl çıktıysam öyle. Yok sen şuradan, şuradan çıkabilirsin. Ben buradan çıktım ama olsun.
Oradan kayıp düşersiniz. Şuradan çık, şuradan.
Oo, çok esrarengiz bir yer.
Abi işte bu ağacı yakalım.
Bu ağaçlar neden böyle devrilmiş?
Ağaç devrilmiş.
Şimşek mi çakmış? Baksana İso. Devrilmiş resmen.
Alma onları, alma. At geri. Onları yakar.
Kırılmış.
Öyle bir ses çıkmıştır ki.
Şimşek mi çakmış acaba?
Hadi gel.
Gizli bir park vardı. Çok aradık ama bulamadık. Evet, hoşça kalın.